Merhaba. Merhaba. Kuzguna bakmıştım ben. Siz burayı nasıl buldunuz? Gazeteciyim ben. Adres bulmak en kolay şey bu hayatta bana. Ayrıca burası kayıtlı kuyutlu bir şirket. Hayır yani görünmez olduğunuzu falan mı sanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anladım. Kuzgun diyorum kuzgun. Ha kuzgun abim arka tarafta ben çağırayım. Tamam ben hallederim teşekkürler. Sen nasıl buldun burayı? Düşün biraz. Bulursun. Bana bak laf ebesi. Doğru dürüst söyle işte. Şimdi hiç lafımı kesmeden beni dinle. Bilmen gereken çok önemli bir şey var. Bu Şeref Dağıstanlı'nın kardeşi var ya Şermin. O geçenlerde bizim gazeteyi satın aldı. İşte Rıfat'ın mahkemesi olduğu gün de... ...getirdi önüme senin Şeref'i öldürmüş olabileceğine dair bir delil bıraktı. Tabi niyeti senin haberini bana yaptırmak. Abin abimi öldürdü. İlla gerçekler diyorsan git haberini yap diye meydan okudu bana. Öyle bir gaflette bulundu yani. Sen ne yaptın peki? Beni verecek haberi yaptın mı? Onun için mi geldin buraya? Haberi yaptım. Evet. Ama biraz ters köşe oldu Şermin'e. dakika ya. Şerif'i Bora mı öldürmüş? Evet. Sen nereden buldun? Sen nasıl bir belasın ya bütün dünya için? Tabii bu haberi gazetelerde kimse okumayacak. Çünkü? Çünkü Şerif'i vurmuş olduğun gerçeği artık bir tehdit olarak yakana yapışmasın diye. Sen beni kurtarmak için Şermin'le mi anlaştın? Anlayacağı dilden konuşmuş oldum diyelim. Bir daha bu haber meselesini açmayacaktır o kadın. Sen de bil istedim. Malum, çakal sürüsüyle birlikte yaşıyorsun artık. Nedense. Tamam o zaman. Hadi eyvallah. Asıl sana eyvallah be. Gel buraya. Saçların reçel gibi kokardı küçükken. Hala öyle. ne <laughs> reçeli? Diye sorar hep. Çilek galiba. Derdin sen de. Hiç de sevmem çilek reçelini. <laughs> ben de. al minik. Bir şey değil. Abi. <laughs> Bir daha da öyle damdın gelme buraya. Görmeyeceğim. Haber maber yapacağım diye de o çakalların arasında gezme. Beni merak etme sen. Sen merak edilmek için tasarlanmışsın be kızım. Gülme gülme. Abi az ciddi al. Tamam. Hoşça kal.